Söndürülebildi mi yangın?
Gece boyunca yangın tüm şiddetiyle devam etti ancak sabaha geldiğimizde artık tabii yangının şiddeti azalmıştı ve bu saate kadar da aralıksız hava araçlarıyla alevlere müdahaleler devam etti ve sanıyoruz ki artık önümüzdeki birkaç saat içerisinde yetkili makamlardan yangının kontrol altına alındığına dair bir açıklama gelsin. Zaten e, alevler yerleşim yerlerine de şu anda uzak. Hatta şu bilgiyi de paylaşalım. Dün zaten tahliyeler olmuştu. beş yüz elli vatandaş e, Ilıpınar köyünden tahliye edilmişti ve altı yüzde besi hayvanı yine köyden çıkarılmıştı. Tabii dün geceden sabaha nasıl bir manzarayla uyandı Ilıpınarlılar, Foçalılar? İşte biz de bunu göstermek üzere şimdi kameraman arkadaşım Furkan Duman'la birlikte araçla hareket edeceğiz ve Ilıpınar köyünün yamaçlarındaki, ormandaki o küle dönen noktaları sizlere göstereceğiz. Bakın e, dünden bu yana toplamda sekiz yangın söndürme uçağı, on altı helikopter, yetmiş bir arazöz, beraberinde otuz üç iş makinesi, kırk dört tanker, altı yüz yirmi beş personel alevlere müdahale ettiler ve hala daha ormanın derinliklerinde personeller var. Orman Genel Müdürlüğü ekipleri ve de itfaiye ekipleri. Helikopterler su atışlarına devam ediyorlar. Yine Ilıpınar Mahalle Orman Genel Müdürlüğü ekipleri ve de itfaiye ekipleri. Helikopterler su atışlarına devam ediyorlar. Yine Ilıpınar Mahallesi'ndeki bir su ikmal havuzundan e, helikopterler, pilotlar su ikmallerini yapıyor. Bambilerini dolduruyorlar. Yaklaşık iki buçuk ton ağırlığındaki bambileri doldurup alevlerin kalbine su atışları gerçekleştiriyorlar. İşte su atışlarıyla birlikte aslında bu yangın daha fazla büyümeden kontrol altına alındı. İlk belirlemelere göre yangının çıkış nedeni tabii elektrik hattı, ancak tahkikat başladı. Önümüzdeki günlerde zaten yangının çıkış nedenine dair daha detaylı bir bilgi yetkili makamlardan paylaşılacaktır. Öte yandan köy merkezinde alınan önlemlerle alevlerin evlere ulaşması engellendi zaten. Ee, şu an içinde alevlerin yerleşim yerlerine ulaşmasına dair bir tehdit yok. Artık dediğimiz gibi yani yetkili makamlardan belki de birkaç saat içerisinde yangının kontrol altına alındığına dair e, açıklama gelecektir. Tabii orman yandı, büyük bir bölümü. Ne kadar bir hektar? Bu henüz açıklanmadı. Ancak o da sanıyoruz ki yine bugün içerisinde yangın kontrol altına alınırsa İzmir Foça, Ilıpınar Mahallesi'nde ne kadar alan yangına teslim oldu, yangına zarar gördü, bu açıklanacaktır. Ee, tabii yangın sonrası küle dönen ormanlara baktığımızda yaklaşık bir üç dört santimlik bir kül tabakası kalıyor ve o kül tabakasının içinde ise hala közler sıcak kalabiliyor. İşte bunun içinde soğutma çalışmaları şu anda Ilıpınar Mahallesi'nde devam ediyor. Ee, Orman Genel Müdürlüğü ekipleri, itfaiye ekipleri gerçekten e, aralıksız canhıraş bir mücadele gösterdiler. E, hatta ekipler o denli yoruldu ki araçların içerisinde bir kısmı dinleniyor, diğer kısımları ise devam ediyor ki zaten çevre illerden de buraya takviyeler geldi.
E, Bursa'da o illerden bir tanesi. Tabii önümüzdeki beş gün çok kritik çünkü yüksek sıcaklık oranı bekleniyor. Düşük nem ve kuvvetli rüzgar hava durumu tahminleri arasında. Bu da tabii uyarıları da beraberinde getirdi. Özellikle İzmir Valisi e, tarlalarda, arazilerde herhangi bir iş yapılmaması, ateş yakılmaması adına uyarılarda bulundu. E, tabii yarın için aslında önemli bir uyarı daha var. İzmir'de hava sıcaklığının kırk iki derece olması bekleniyor ve bu da e, yine yarın olası orman yangını ihtimalini arttırıyor. Ve biz de bu noktadan bu tehlikeyi de hatırlatmış olalım. Ee, tabii iki bin yirmi dört yılında üç bin sekiz yüz orman yangını çıktı Türkiye'de ve yirmi yedi bin dekar dönüm arazi zarar gördü. Ee, tabii artık yılın ilk çeyreğini, daha doğrusu yarısını bitirmek üzereyiz. Ee, önümüzdeki dönemde hava sıcaklıkları artarak devam edecek. İşte İzmir, Muğla, Aydın, Denizli, Çanakkale, Balıkesir bu illerde orman yangınlarına karşı ekipler teyakkuz halinde hazırlıkları yapıyorlar. E, Zaten bu noktada yangın dün saat on iki yirmide başlamıştı ve yirmi dakika içerisinde ilk hava müdahalesi başladı. Helikopterler, yangın söndürme uçakları hızlıca bölgeye intikal etti ve e, o havadaki Orman Genel Müdürlüğü envanterindeki hava araçları da zaten burada kara ekiplerin işini de oldukça kolaylaştırdı diyebiliriz. E, tabii toparlamak gerekirse Ilıpınar Mahallesi'nde şu an için bir tehdit görünmüyor diyebiliriz. Ee, önümüzdeki saatlerde tekrarlamış olalım. Yetkililer yangının kontrol altına alındığını açıklayacaktır diye bekliyoruz diyerek sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Yangının son durumunu aktardı Emre bizlere. Şimdi